Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dolar TL sınırlı değişimlerle neredeyse 29 rekoruna doğru yükselişini devam ettiriyor. Diğer taraftan altında da ciddi bir yükseliş var. Altının onsu şu dakikalarda 1993 seviyesinde. Diğer taraftan baktığımızda hükümet yeni bir torba yasa çalışması yapıyor. Bunun içinde en fazla konut alacakları ilgilendiren düzenlemeler de var diyebiliriz. Diğer taraftan milyonlarca emeklinin gözü kulağı yeni yılda gelecek zamda. Oradan da kulis bilgileri gelmeye devam ediyor. Onu da değerlendireceğiz. Diğer taraftan tabii bir de bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Yurt dışındaki yabancı bankalar ve yatırımcılar ne kadar artırım olacağı konusunda çeşitli açıklamalar yapıyorlar. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, konuşulacak çok şey var ama öncelikle ben faiz haftasına girdik dedim, onu sormak istiyorum. Dün Citi'nin bir açıklaması vardı, 250 baz puan diyordu. Bugün de Societe Generale'den analistlerinden bir yorum geldi. Onlar da 250 baz puanlık bir artışla 37.50 seviyesine çıkmasını tahmin ediyorlar ama içeriye baktığımızda pek çok ekonomist de 500 baz puan diyor. Sizin öngörünüz nedir bu konuda? Dilerseniz onunla başlayalım.
Vallahi bence yabancılar bu işi daha iyi içeriden insider bilgi alıyor <laughs> gibi geliyor. Onun için 250 baz puan muhtemel bir rakam. Ama olması gereken ne derseniz çok daha üzeri. Yaparlar mı? Yapmazlar. Onun için de alınan kararların zaten bu faiz artışlarının benim için hiçbir anlamı yok. Piyasada zaten doğru düz etkilemiyor açıkçası isterseniz. Yani Merkez Bankası'nın artık faiz artırımları da etkisizleşmeye başladı. Bu ekonomi açısından son derece sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir durum yani.
Evet. Peki,
Şimdi muhtemelen 250 baz puan artacaklardır.
evet. Peki dolarla altını soracak olursam 29 rekoruna doğru koşuyor dolar bir taraftan ama altında da ciddi bir yükseliş var. Hem dışarıda onsta ciddi bir yükseliş var. İçeride de gram altında da oldukça ciddi bir artış söz konusu. Bu daha nereye kadar gider? Özellikle altın için soruyorum.
Altın çıkar. Dünyada karmaşanın hem ekonomik hem de siyasal karmaşaların, sıcak çatışmaların artma beklentisi son derece yüksek. Görünüyor ki İsrail Amerika'yı da dinlemiyor. Orada işler biraz daha karışacak, biraz daha sular ısınacak gibi görünüyor. Ukrayna krizi zaten malum.
Biraz Çin-Amerika arası yumuşadı. Burada bir şey pek beklenti yok ama önümüzdeki dönemde maalesef sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar özellikle son derece artacak gibi görünüyor. Her ne kadar faiz artışlarıyla beraber Avrupa Birliği'nde ve Amerika'da enflasyon düşüyormuş gibi görünse de insanlar mutsuz, çok öyle görünmüyor. Çünkü işsizlik artmaya başlayacak şimdi. Hem Avrupa Birliği'nde hem Amerika tarafında önümüzdeki 5-6 ayı iyi takip etmek lazım. Orada işte Amerika tarafı Haziran'da, Temmuz'da bir faiz indirimine gider ise işte o zaman iş başka bir yere evrilir. Sıkıntı daha da büyür. Para basmaya başlarlar. Avrupa Birliği'nde ben resesyona daha fazla dayanacağı kanısında değilim. Orada da benzer bir durum. Ve dolayısıyla ortalık biraz daha karışacak yaza doğru. Şimdi Türkiye'de faiz kararı etkisiz dedim. Neden etkisiz dedim? Şimdi Amerikan doları dünyada her yerde DXY endeksine baktığınız zaman her yerde değer kaybediyor. İşte Euro karşısında da 1.05'lerden 1.0960'a kadar çıktı bugün. Yani en yüksek seviyelere çıktı. En yüksek seviyelerden 1.12, 1.13 seviyeleriydi. Şimdi buraya çıktığı zaman iş başka bir yere evriliyor. Buna rağmen Türkiye'de dolar hızla artmaya devam ediyor. Dünyada değer kaybederken. İşte 28.92-60 oldu sabah saatlerinde serbest piyasada. Şimdi 28.87-60 seviyelerinde. Euro'ya baktığınız zaman Euro 32 liraya doğru koşuyor. 31.595 seviyesinde. Artacak. Bu güvensizlik işte altın nereye koşuyor? Altına yarıyor. Altının onsu 1992 dolar seviyesine kadar çıktı. 2000 doların aşması bekleniyor. Muhtemelen yılbaşına kadar 2000 doları geçecek gibi duruyor. Bu sınıra dayanmış durumda. Petrol fiyatlarında hafif bir gevşeme vardı. O da biraz arttı. Bu da dünya ekonomilerini epey bir ısıtıyor. Enflasyonist baskı artıyor. İşte 75-77 dolar aralığındaydı Brent petrol. Şimdi 81.2 dolara çıktı. 82 dolara geçti ama sabah saatlerinde biraz gevşeme oldu. 81 dolarlar seviyesinde. Binde altılık bir gevşeme oldu. İşte bunlara baktığımız zaman bütün dünyada gözde yatırım altın ve gümüş oldu. Bu arada gümüş çok iyi çıkıyor. 23.75 dolara çıktı gümüşün onsu. Daha da gidecek gibi görünüyor.
Evet. Peki o zaman gelelim emeklilere, ne dersiniz? Milyonlarca emekliyi ilgilendiriyor maaş zammı için. Böyle kulislerde de sürekli farklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Mecliste bütçe çalışmalarıyla beraber zamlar da netleşmeye başladı deniliyor. Emekliye zam oranının %50 civarında olacağı ve en düşük emekli maaşının ise 10 bin lira olarak belirleneceği konuşuluyor. Ne dersiniz, %50 oranında bir zam gelir mi ya da en düşük emekli maaşının 10 bin lira olması ne anlam ifade eder? İnsanlar bu parayla nasıl geçinecekler, geçinebilirler mi? Gerçekten geçinebilmek için nasıl bir ekonomi yapmak gerekiyor?
Şimdi Ebru Hanım, nasıl bir ekonomi yapmak gerekiyor?
Böyle bir ekonomi var mı?
Cevabı çok geniş.
Ya da böyle bir ekonomi var mı? Evet.
<laughs> Cevabı çok geniş. Doğru bir soru. Ama Türkiye'de doğru ekonomi yapılıyor mu? Hayır, yapılmıyor. Dün de altını kalın kalın çizdik. Şimdi bakın, emekliye para vereceksiniz. Tamam, bunun enflasyonist baskısı olmasını istemiyorsa buna kaynak oluşturmanız lazım. Ama borçlanmadan kaynak oluşturmanız lazım.
Evet.
Nasıl yapacaksınız? Türkiye üreten, bütçe fazlası veren ve bunu da halkına dağıtan, zenginliği halkına dağıtan bir ülke mi? Değil. Şimdi, mesela burada başlıyor. Şimdi seçim öncesinde siyasiler daha önce de söylediğimiz gibi para dağıtacaklar. %50 olma olasılığı %90. Yani emekliler %50 zam yapılması olasılığı %90. Açık söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü seçime doğru iş başka bir yere evrilecek. Bunu verecekler. Peki 7500 liralık en düşük emekli maaşı 10.000 liraya çıkar mı? Çıkar. Ama orada oran %50 olmuyor. <laughs> Altında oluyor. <laughs> Dolayısıyla 10.000 liraya çıkar. Siyasetçiler bunu verir. Çünkü siyasetçilerin matematik bilgisi yok. Bunun nelere sebep olacağını bilmiyorlar. Dolayısıyla şu ana kadar enflasyon ilgili yapılan az da olsa çalışmaları tamamen ortadan kaldırmış olur. Açığı bu. Dolayısıyla baktığımız zaman merkezi yönetimi toplam borcu 6.2 trilyon TL'ye çıkmış. Yalnızca bir aydaki artış %3,4 bir aydaki artış.
Çok fazla.
Dolar ya da yabancı para cinsindeki artış daha da yüksek. Ortalamaki artış da %64.7. Yani borç yedi kamçısı, borçlanmaya devam ediyoruz. Borçla ekonomi çevirmeye çalışıyoruz. Hiçbir tasarruf yapmıyoruz. Bu kadar borç artışı demek ben hiçbir tasarruf yapmıyorum demek. Yapmayacağım. İşte bu sistemi çökertiyor. Dolayısıyla %50 zam da alsanız o %50 zam Mart'ı zor görür. Yani Mart'ın sonu geçiremezsiniz. O aldığınız zam tamamen gidecek.
Evet.
Yıllık enflasyon %80'leri geçer. Ve dolayısıyla 1 Nisan'da da yüksek faiz gelir. Kur artışları gelir. Darmadağın olur. Şu anki manzara maalesef.
Evet.
Evet, bunu verebilirler mi? Verebilirler. Çok açık. Verebilirler. Neye göre %50? Onun hesabı yok. Neden %49 değil de 55 değil de 50? <laughs> De bilmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü siyasetin girdiği yerde mantık devre dışına çıkıyor maalesef.
Evet. Çok haklısınız. Evet, daha önce açıkladıkları enflasyon rakamlarına falan da bakarsak yine tam %50 değil. Yani altı var üstü var dediğiniz gibi neden %50?
Tutması mümkün değil canım. Hiçbir şey tutmuyor Türkiye'de.
Evet. Evet. Peki.
Maalesef böyle yani. Çıkarttıkları bütçe yasasına bile uymuyorlar yani.
Bir de yeni torba yasa çalışması yapılıyor, devam ediyor hükümet tarafından.
Pek çok konuda ses getirecek düzenlemeler de var deniliyor içinde. Bunlardan birisi de konut kredileriyle ilgili. Eğer bu yasalaşırsa şöyle olacak deniliyor. İkinci ve sonraki evi satın almak için konut kredisi kullananlar BSMV ödeyecekler. Yani vatandaşın vergi yükü artacak. Devlet daha çok tahsil edecek deniliyor. Tabii baktığımızda insanlar bir tane bile ev sahibi olmakta zorlanırken ikinci, üçüncüyü almak müthiş bir şey tabii Türkiye'de ama hani velev ki alınırsa bu kadar vergi yükünün üzerine insanlar neden konuta yatırım yapsınlar? Bu da bir yeni vergi tahsilatı için yeni bir yol daha mı açıldı anlamına geliyor.
Şimdi Ebru Hanım, bence bu politika tutmayacak. Zaten konut kredileri, yani krediyle satılan konut miktarı çok düşük. 5500 olmuş Ekim'de. Anlatabiliyor muyum? Çok çok düşük.
Evet.
Dolayısıyla 5500 kişiden kredi, banka sigorta muamele vergisi tahsil etsen ne olacak, kredisinden etmesen ne olacak? Şimdi bakın, şu an bankalara girin. En ucuz konut 4 milyon civarında, 2 milyon lira paranız var. 2 milyon da kredi kullandınız. En ucuz kredinin taksidi, aylık taksidi 10 yılda 69.800 lira. Kaç kişi ödeyecek bunu? Hiç kimse ödeyemeyecek. Dolayısıyla kimse kredi kullanmayacak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi kim ödeyecek bunu? Ve birisi de çıksın. Banka sigorta muamele vergisi artırılırsa bu taksit muhtemelen 72 bin liraya çıkacak. 71.500, 72 bin liraya çıkacak. Kim ödeyecek bunu? Kaç kişi var Türkiye'de ödeyebilecek? Yok.
Evet.
Yani dolayısıyla altın onların olsun. Bu düzenleme bir şey getirmez. Açık söyleyeyim. Yani ha ne olur? Konut sektöründen insanları tamamen uzaklaştırır. Tamam, tamamen uzaklaştırır. Konut sektörüne şu an müteahhitlik yapan birçok firma, gayrimenkul yatırım ortakları vesaire çöker bu işte. Anlatabiliyor ki satamayınca ne yapacak adam? Elinde mal kaldı. Malı nakde likit etmedikten sonra, nakde dönüştürmekten sonra batarsın zaten. Kredilerini vesairesini, taahhütleri nasıl ödeyeceksin? Ödeyemeyeceksin. O zaman ne olacak? Konuta yatırım inanılmaz şekilde duracak. Tamam.
Evet.
İnanılmaz şekilde duracak. Dolayısıyla inşaat sektörü kendilerine, sektörün özellikle konut üreticileri kendilerine yeni meslekler <laughs> bulmak zorundalar. Aksi takdirde çökerler. Yani buraya para gömdün mü çökersin. Onun için şu an kentsel dönüşüme kimse ilgi göstermiyor. Hiçbir semtte kimse ilgi göstermiyor. Göstermiyor derken küçük ve orta ölçekli firmaların hiçbirisi kentsel dönüşüme şu an girmek istemiyorlar.
Evet.
Konutlar da yenilenemiyor. İşte rezerv yapı alanı bunun neresinde? Bunu önümüzdeki günlerde tartışacağız. Şimdi bir taraftan rezerv yapı alanları inatta konutları yaptırıyorsun. İnsanlardan para isteyeceksin. Konutların yenilenmesi için. Bu insanlar kredi ödediğin zaman nasıl ödeyecekler? En az 1,5-2 milyon lira insanlardan borçlanacaksın insanlar. Peki bu insanlar bunu nasıl ödeyecek?
Hangi faiz ödeyecek? Bence asıl devletin burada uygulayacağı faiz ne olacak onu görmek lazım. Yoksa bankalar şu an konuta falan kredi vermiyor. Dediğimiz gibi zaten konut kredileri, araba kredileri çok pahalanacak, tüketici kredileri çok pahalanacağı için Nisan'dan itibaren araba satışları, konut satışları inanılmaz kötü olacak. Zaten işte Mazda'nın, Honda'nın Türkiye'den çıkışına bakın. Enerji, petrol şirketlerinin, akaryakıt şirketlerinin Türkiye'den çıkışına bakarsanız bu görünüyor zaten. O da kâr marjları inanılmaz şekilde olacak. Belki karlılık kalmayacak. İnsanlar gördükleri için şimdiden tedbirini alıyor. Haklılar mı? Evet haklılar. Hiçbir şey yok. Yani Nisan'dan sonra müthiş bir çöküş göreceğiz. Müthiş bir çöküş göreceğiz.
Evet. Peki o zaman iyi midir? Şöyle bir haber de vermiş olayım. Ücretsiz doğalgaz desteği vardı biliyorsunuz hükümet tarafından verilen. O 1 Mayıs 2024'e kadar uzatıldı. Tabii 25 metreküpe kadar olan doğalgaz tüketiminden bahsediyoruz. 25 metreküp bir doğalgaz hani evde yansa kaç günde tüketilir onu bilmiyorum tabii ama
Kişi başına yapsalar doğruydu da bir 4 kişilik bir aile için bu oranlar zor.
yani.
Tamam mı? Gerçekten zor yani. Yani hiç olmazsa o kadarı düşse iyi olur. O kadarı düşse iyi olur ama bir faydadır. Enflasyonu düşük göstermek için toplamda önemli bir araç.
Hı hı.
Onu kullanıyorlar şu an ama bu da enflasyonu yeteri kadar aşağı çekiyor mu? Hayır, çekmiyor. Bunlarla falan enflasyon düşmez. Enflasyon toplu bir reformla düşer. Bu reformda kimse yanaşmıyor. Minik minik parçalar alıyor. Boşu boşuna ellerindeki kurşunları harcıyorlar. Bunlarla enflasyon düşmez. Çok açık söylüyorum. Enflasyon düşmez. Ha, kağıt üzerinde düşürürsün ama gerçek hayatta pahalılık devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Evet. Ediyor, etmeye de devam edecek. Peki, çok teşekkür ediyorum ben size yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.